Yıl 1517. Bu tarihlerde Memlüklere sıra geleceğini söylemiştik dostlarım. Hatırlarsanız önceki bölümlerde Safevilerin yerini dibine gömmüştük. Bu seferki hedefimiz ise Memlükler. Ve bunun için Osmanlılar çoğu yeri Memlüklerden almış ve kuşatmıştı. Hemen ardından Osmanlı ordusu ilerlemeye devam etmişti. Memlükler ise korkuyordu. Derken Sina Çölü'ne kadar gelmişlerdi. Fakat büyük bir sorun vardı. Çünkü Sina Çölü'ne geçmek neredeyse imkansız değil. Gerçekten imkansızdı. Fakat Yavuz Sultan Selim tüm paşalarına fake atarak aç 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 yolu aç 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 aç. Osmanlı ordusu Sina Çölü'ne geçince bütün dünyayı büyük bir korku sarmıştı. Avrupa'sından tutun papasına kadar herkes bu savaşı izliyordu. Fakat çoğu Avrupalı devlet bu savaşı eline sokmakta kararlıydı. Bunlardan biri Fransa kralıydı. Ulan oğlum bana bak, vallahi bak ortanın ağzına sıçmıştı. Oğlum bak, bunun adamlar sizi tüfek ve top sayesinde fena patakladı. Sen al şu topu da kısa kes. Bedavaya mı? Ne bedavası oğlum? Benim karım ne olacak? Şerefsiz. Böylece iki ordu karşı karşıya gelmişlerdi. Osmanlı ordusu ve Memlük ordusu resmen büyük bir savaşın atılmasına sebep olmuştu. İki tarafın da o zamanlar süper güç olduğunu unutmayın. Memlük derken Fransa'dan aldığı alınan toplar ateşlendi. Osmanlı ordusu ordusunu ikiye böldü. Memlükler altına sıçtı ve imha edilmeye başarılmıştı. Böylece Fransa'dan alınan tüm toplar Osmanlı hakimiyetine girmiş oldu. Sadece bununla kalmadı devlet. Alınan toplar yıkılıp dökülmüştü. Böylece Osmanlı İmparatorluğu bölgede güç sahibi olmayı başarmıştı. Bu sayede su kanalları gibi pek çok yer sayesinde Avrupalılar ticarette Osmanlı'ya muhtaç kalmışlardı. Bu gibi pek çok yenilikle Osmanlı hazinesini ağzına kadar dolduracaktı.